Uzunluk ölçüsü birimi metre ile ilgili etkinlikler yapıyoruz. dokuzuncu etkinliğimiz, aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir kilometre eşittir on hektometre. Yani kilometreden hektometreye dönüşüm yapılacak. Aşağı doğru iniyoruz. on ile çarpacağız demektir. sıfır tam onda sekiz kilometreyi ne yapacağım? on ile çarpacağım. Çarpı on diyorum. on ile çarparsam virgül soldan sağa doğru bir basamak kayar. sekizin sağ tarafına gelir. sekiz hektometre olur. sıfır tam yüzde yedi kilometreyi on ile çarpıyorum. sıfır tam onda yedi hektometre olur. sıfır tam binde dokuzu on ile çarpıyorum. Virgülümüz buraya gelir. sıfır tam yüzde dokuz hektometre olur. sıfır tam yüzde yirmi beşi on ile çarpıyorum. iki tam onda beş hektometre olur. sıfır tam onda beşi on ile çarparsam beş hektometre olur. on üçüncü etkinliğimiz, aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birimi örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir kilometre eşittir bin metre. Yani kilometreyi önce hektometreye, sonra dekametreye, sonra metreye çevireceğim. Bunun için kilometreden hektometreye, hektometreden dekametreye, dekametreden metreye ineceğim. Yani her adımda on ile ne yapacağım? Çarpacağım. Peki kilometreden metreye indiğim zaman kaçla çarpmış olacağım? bin ile çarpmış olacağım. sıfır tam onda dokuz kilometreyi ne yapacağım? bin ile çarpacağım. bin ile çarparsam virgül soldan sağa doğru bir, iki, üç, dokuz yüz metre olur. sıfır tam binde ikiyi bin ile çarparsam virgül soldan sağa bir, iki, üç, iki metre olur. sıfır tam yüzde üçü bin ile çarparsam beşi yazdım. bir, iki, üç oldu. beş yüz metre olur. sıfır tam onda biri bin ile çarparsam o da eşittir yüz olur. bir, iki, üç virgülümüz buraya gelir. sıfır tam yüzde altmış yediyi bin ile çarparsam bir, iki, üç, altı yüz yetmiş metre olur.
Aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. Bir dekametreyi desimetreye çevireceğiz. Şimdi dekametre, metre, desimetre. Dekametreden metreye indiğimizde onla çarp, metreden desimetreye indiğimizde onla çarp. Dekametreden desimetreye inerken yüzle çarp. Şimdi bir dekametre eşittir yüz desimetre diyor. sıfır tam onda iki de, dekametreyi çarpı yüzde çarpıyorum. O da eşittir. Soldan sağa doğru iki basamak yirmi desimetre yapar. sıfır tam yüzde yirmi dördü önce ne yapacağım? Metreye çevireceğim. iki tam onda dört metre. O da eşittir yirmi dört desimetre. sıfır tam binde yediyi önce metreye çevireceğim. Dekametreden metreye çevireceğim. sıfır tam yüzde yedi metre. Bunu da sıfır tam onda yedi desimetre olarak çevirmiş olacağım. sıfır tam yüzde otuz iki dekametreyi önce metreye, üç tam onda iki metre, o da eşittir otuz iki desimetre. sıfır tam yüzde dokuz dekametreyi metreye çevirirsem sıfır tam onda dokuz metre olur. onla çarpıyorum. Sonra bir onla daha çarparsam dokuz desimetre olur. on dördüncü soru. Aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir dekametre eşittir yüz desimetre. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağım. sıfır tam yüzde elli dört dekametre onla çarparsam beş tam onda dört metre olur. Bunu da onla çarparsam elli dört desimetre olur. sıfır tam yüzde yetmiş sekizi onla çarparsam yedi tam onda sekiz metre. Bunu da onla çarparsam yetmiş sekiz desimetre yapar. sıfır tam binde otuz altıyı onla çarparsam sıfır tam yüzde otuz altı metre. Bunu da onla çarparsam üç tam onda altı desimetre yapar. sıfır tam binde yediyi onla çarparsam sıfır tam yüzde yedi metre. Bunu da onla çarparsam sıfır tam onda yedi desimetre yapar. sıfır tam onda sekizi onla çarparsam sekiz metre. onla çarparsam seksen desimetre yapar. on birinci soru. Aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir santimetre eşittir sıfır tam onda bir desimetre.
O zaman desimetre, santimetre. Santimetreden desimetreye çevireceksem on ile ne yapacağım? Böleceğim. otuz santimetreyi desimetreye çevirirken ona bölersem üç desimetre. kırk sekiz santimetreyi ona bölersem dört tam onda sekiz desimetre. sıfır tam onda yedi santimetreyi desimetreye çevirmek için ona bölersem sıfır tam yüzde yedi desimetre. sıfır tam onda dört santimetreyi desimetreye çevirmek için ona bölersem sıfır tam yüzde dört desimetre. iki yüz santimetreyi desimetreye çevirmek için ona böldüm. yirmi desimetre etti. Aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir santimetre eşittir sıfır tam onda bir desimetre. Biraz önce yaptığımız örneğin aynısı. yirmi dört santimetreyi desimetreye çevirdiğim zaman on ile böldüm. iki tam onda dört desimetre. dört yüz elli santimetreyi desimetreye çevirmek için on ile böldüm. kırk beş desimetre. sıfır tam yüzde altı santimetreyi desimetreye çevirmek için on ile böldüm. sıfır tam yüzde altı desimetre. sıfır tam binde yedi santimetreyi desimetreye çevirmek için on ile böldüm. sıfır tam on binde yedi desimetre. yirmi bir santimetreyi desimetreye çevirmek için on ile böldüm. iki tam onda bir desimetre. on ikinci sorumuz, aşağıda verilen ölç- uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir metre eşittir sıfır tam yüzde bir hektometre. O bir metre eşittir sıfır tam yüzde bir hektometre. E, hektometreden aşağı doğru iniyorum. Dekametre ve metre. Metreden önce dekametreye çıkıyoruz. onla bölüyorum. Dekametreden hektometreye çıkıyorum. on ile bölüyorum. Metreden hektometreye çıkarken yüz ile bölüyorum. yirmi üç metreyi hektometreye çevireceğim. Bunun için ona böldüm. iki tam onda üç dekametre sıfır tam yüzde yirmi üç hektometre olur. yüz yirmi beş metreyi hektometreye çevireceğim. ona böldüm. on iki tam onda beş dekametre, bir tam yüzde yirmi beş hektometre. ona bölerek gidiyorum. doksanı yüze bölüyorum. yüze bölersem sağdan sola doğru iki basamak ayıracağım. sıfır tam yüzde doksan hektometre olacak. yetmiş beşi ona böldüm. yedi tam onda beş dekametre.
ona böldüm. sıfır tam yüzde yetmiş beş hektometre oldu. sıfır tam onda yediyi ona böldüm. sıfır tam yüzde yedi dekametre oldu. Bunu da ona böldüm. sıfır tam binde yedi hektometre oldu. on altıncı soru, aşağıda verilen uzunluk ölçülerini istenilen birime örnekteki gibi dönüştürerek yazınız. bir metre eşittir sıfır tam yüzde bir hektometre. Yine hektometreyi dekametre ve metre. Metreden hektometreye çıkacağız. Onla böl. Dekametreden hektometreye çıkacağız. Onla böl. Metreden hektometreye çıkacağız. yüz ile böl. yirmi dokuz metreyi hektometreye çevireceğim. iki tam onda dokuz dekametre. ona böldüm. Bir ona daha bölersem sıfır tam yüzde yirmi dokuz hektometre olur. iki yüz kırk üç metreyi ona böldüm. yirmi dört tam onda üç dekametre. Bunu da ona böldüm. iki tam yüzde kırk üç hektometre. iki yüz metreyi hektometreye çevirmek için, dekametreye çevirmek için on ile böldüm. yirmi dekametre. Bunu da ona böldüm. iki hektometre. sıfır tam onda bir metreyi ona böldüm. sıfır tam yüzde bir dekametre. Bunu da ona böldüm. sıfır tam binde bir hektometre. sıfır tam yüzde beşi ona böldüm. sıfır tam binde beş dekametre. Bunu da ona böldüm. sıfır tam on binde beş hektometre olur. Sevgili öğrenciler, uzunluk ölçülerini çevirme ile ilgili etkinliği, etkinliği çözmeye devam eder, ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.